Selamun aleyküm arkadaşlar. Haticeden Tatlar Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bomba gibi bir kurabiye ile karşılıyorum arkadaşlar. Siz de benim gibi çayınızı kahvenizi boş içemiyorsanız ve az malzemeyle harika kurabiyeler yemek istiyorsanız bu tarifim tam sizler için arkadaşlar. Umarım sonuna kadar izleyerek bana destek olursunuz. Beğenirseniz de beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Siz de yapıp denerseniz bana da yorumlarda bildirirseniz gerçekten çok memnun olurum. Dediğim gibi gerçekten muhteşem bir tarif. Ağızda dağılan kıyır kıyır bir kurabiye tarifi arkadaşlar. Dilerseniz tarife geçelim hemen. Evet arkadaşlar, karıştırma kabımın içerisine 125 gram margarinimi, oda ısısında olan yumuşamış olan margarinimi koydum. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 yemek kaşığı nişastam, ondan sonra bir yumurtanın sarısını içerisine kullanacağım arkadaşlar. Akını da üzerine kullanacağım. Ayırıyorum yumurtamın sarısını. Evet, yumurtamın akını ayırdıktan sonra bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve toplamda ben arkadaşlar 3 su bardağı un kullandım ilk etapta. Sonra hamurumu tezgahıma aldıktan sonra 2 yemek kaşığı daha un kullandım. Bu kurabiyemizin olmazsa olmazı arkadaşlar tahin. Muhteşem yakışıyor, inanır mısınız tahin kurabiyede. Benim gibi tahin seviyorsanız eğer sizler de bu tarifi mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Evet, 4 yemek kaşığı da tahinimi ekledikten sonra şöyle bütün malzemelerimi bir karıştırıyorum. Daha sonra da unumu ilave ediyorum arkadaşlar. Evet, yağımızın oda ısısında olmasına dikkat edelim. Biraz yumuşamış olsun arkadaşlar. Evet, kasemin içerisinde dediğim gibi toplam 3 su bardağı unum var. Azar azar ekleyerek karıştırıyorum. Siz de öyle yapın ki arkadaşlar unumuzun kıvamı kalitesine göre değişebilir hamurumuzun kıvamı. İçerisine ben şöyle 2 yemek kaşığı kadar da ceviz ekledim. Unumun tamamını koydum. 3 su bardağı unun tamamını şöyle bir elimle kabın içerisinde toparladıktan sonra tezgahıma alacağım arkadaşlar.
Evet, ben bu esnada 2 yemek kaşığı un daha kullandım. Dediğim gibi 3 su bardağı un artı 2 yemek kaşığı un daha ilave ettim arkadaşlar. Siz kontrollü bir şekilde eklerseniz sonuç güzel olur. Elimle şöyle bir güzel toparladıktan sonra hamurumuz hazır arkadaşlar. Kıvamı çok güzel, yumuşak. Şöyle bakın, kıvamını da size göstereyim. Evet, şöyle bir toparladıktan sonra yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum hamurumdan. Bir kasemde yumurtamın akı var. Bir kasemde de ceviz kırıntım var arkadaşlar. Önce aka batırıyorum yuvarladıktan sonra. Sonra cevize yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime diziyorum arkadaşlar. Evet, şöyle yakından göstereyim. Ceviz büyüklüğünde kurabiyelerimizi yuvarladıktan sonra önce yumurta akına, sonra da cevize batırıp tepsimize diziyoruz. İnanın pişerken bile tahin kokusu o kadar güzel geldi ki inanın anlatamam yani. Çok güzel, ağızda dağılan böyle kıyır kıyır bir kurabiye arkadaşlar. Evet, bu şekilde ben bakın şöyle göstereyim. Kurabiyeleri bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kare şeklinde de yapabilirsiniz. Dilediğiniz her şekli verebilirsiniz. Ben yuvarlak yapmayı tercih ettim. Görüntüsü, şekli tamamen size kalmış arkadaşlar. Evet, bakın bu şekilde ben doldurdum. Tam bir tepsi kurabiyem çıktı arkadaşlar. Şimdi önceden ısıtmış olduğum 200 derece fırınıma gönderiyorum. 25-30 dakika pişireceğim arkadaşlar. Evet, bakın kurabiyelerim pişti. Aldım fırınımdan, çatlak çatlak olmuş. Güzel kabarmış arkadaşlar. Dediğim gibi o kadar güzel kokuyor ki anlatamam size. Evet, bakın şekilleri bu şekil yaptım dediğim gibi. Evet, ben servis tabağıma aldım arkadaşlar. Bu şekilde tepsiden daha tabağıma korken bile dağıldı arkadaşlar. Gerçekten o kadar kıyır kıyır olmuş ki. Bakın size şöyle göstereyim. Bakın elime almadan böyle ufanıyor arkadaşlar.
Siz de çayınızın kahvenizin yanına bu kurabiyeyi yapıp deneyebilirsiniz. Sevdiklerinize ikram edebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz bir hatırlatmakta bulunmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Bildirim zilini de açarsanız yeni tariflerden ilk siz haberdar olursunuz. Yeni tariflerde görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.